Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yerler lav oynayacağız Minecraft'ta. Bakalım neler olacak. Başlıyoruz. Level 1. Bakalım. Merhaba köpecik. Benim mi köpek? Oo evet. Gerçekten yerler lav. Bakalım. 1, 2, 3. Yes, geçtim tek de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Düğmeye bastım yanlışlıkla. Uf, tamam. Geçtim. Burayı da yes. Level 2. Kendi kendine ışınladığı için ortalıkta geziniyorum ben ama. <gasps> Evet. Keşke gezinmeseydim. Yine öldüm. Çok güzel. Geçtim. Geçtim, geçtim, geçtim. Geçtim. Bunu da geçtim. Bura biraz zor gibi. Geçtim. Yes. Bence buraya ışınlar. <laughs> Artık rahat duruyorum. Çünkü az önce öldüm. Evet. Başlıyoruz. Yine bir parkur. Parkur. Bura bayağı bir kolay. Evet, geçtim. <clears throat> Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Geçeceğiz inşallah. Yine geçeceğiz. Kılıçla oynayalım. Bir saniye. Heh. Bunları niye böyle koymamışlar ki? Evet, orada öleceğim belliydi zaten. Geçeceğim. Ama zıplamayı unuttum. Hop, tamam. Geçeceğim. Geçeceğim, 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 geçeceğim. Buradan oraya atlayamaz mıyım? Atlayamazmış. <laughs> Durun. Belki atlarım. Tekrar deneyeceğim. Atlayamıyoruz. Ayarlamışlar. Of. Tamam. Geçeceğim. Ama of. Kaçıncı bu? Kaçıncı bu? Geçmek istiyorum.
<laughs> Oradan oraya da atlanıyor. Tamam. Tamam. Hadi. Hayır. En sonda gittim, öldüm ya. Delireceğim. Delireceğim. Yine öldüm. Yine öldüm. Yine. Ha, ölmedim. Buradan buraya atlanıyormuş. Diyecektim, atlayamadım. Ay, sinir oldum. Tamam, atlayacağım. Atlayacağım. Atladım. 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 Yes. Hadi bakalım. Umarım geçebiliriz. Bu arada son bölüm galiba. Son level yani. Geçtim. Dur. Heh, geçtim. Bu ne? Bu ne ya? Hiçbir şey de yazmıyor tabelada. Nedir yıldızı verildi? Yok, verilmedi. Yok. Hiçbir yerde yok. Oyun hatalı. Verilmesi lazımdı, vermemiş. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet, oyunumuz bitmiş bulunmaktadır. İlk başladığımız yere döndük. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye. Bye.